Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Nazlıcan Hanım için. Grubun bugünün iktisatçı olmayan tek yarışmacısı. Dışladılar mı sizi?
Yok, hayır, dışlamadım.
Ezdiler mi? Söyleyin. Allah aşkına.
Yok, hayır, hiç, hayır, hiç öyle şeyler yapmadılar.
Yapmadılar değil mi bir şey?
Hayır, hiç öyle şeyler yapmadılar.
Güzel.
Çok güzel insanlar hepsi. Çok güzel insanlarla tanıştım. Siz de vesile oldunuz. Teşekkür ederiz.
dokuz bin üç yüzü yaptıktan sonra da böyle konuşur musunuz?
Evet, konuşurum, yine konuşurum. <laughs>
Nasıldı Beyza Hanım'ın performansı?
Bence çok iyiydi.
Evet.
Ee, hepsinin performansı çok iyiydi ama e, heyecan hepimizde var. Hepimizin maalesef olabilecek şeyler başına geldi herkesin.
Şans da çok önemli efendim.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bugün kendinizi siz şanslı hissediyor musunuz?
Evet, hissediyorum. Burada olduğum için de çok şanslıyım bir kere.
Ne güzel.
<laughs> Karşınızda olduğum için.
İşte başlangıcı olarak kabul edin. Bunun daha hafta finali var, tur finali var. Uzun bir maratona başlıyoruz. Başlamadan önce biraz siz kendinizi bize anlatıyorsunuz.
Tabii ben Nazlıcan Turhan, e, hemşireyim. E, İstanbul'da Beşiktaş'ta ikamet ediyorum. E, onun haricinde maalesef pandemi nedeniyle bazı şeylere e, engel oldu ama motor kullanıyorum kendim. Motor kullanarak seyahat etmeyi seviyorum. Böyle şimdilik hayatım.
Bu tip oyunları seviyor musunuz?
Tabii ki bu tip oyunları çok seviyorum. Kelime oyunu her akşam izlediğimiz bir oyun zaten.
Hadi.
Ona istinaden katılmak istedim ben de. Burada olmaktan da çok mutluyum dediğim gibi.
Hadi bakalım efendim. Bundan sonrası ya siz ya Meryem Hanım. altı tane harf alabiliriz.
Hı hı.
Üzerine üç saniye arttırsak yeter. İlk soruyu okuyorum.
Tamam, başla.
Hadi buyurun. Çeliğin paslanmasını önlemek amacıyla kullanılan bir element ortak konudan.
Ee, yok.
Nokta nokta aj yaparlar hani böyle. Nedir nedir nedir?
Kromaj, krom, krom.
Krom.
Hı.
Aynı zamanda Conan'ın tanrısı.
Tanrısı.
Krom, ölüleri say. Buyurun geliyor yenisi. Ucundaki lüle içine tütün konulan kısa çubuk biçimindeki tiryaki gereci.
Pipo.
Pipo. dört yüz puan daha. İskambil oyunlarıyla aranız nasıldır?
İyidir, fena değildir.
Hadi gelsin. İskambil oyunlarıyla arası iyi olmayanların da cevaplayabileceği bir soru. Görelim.
Hı hı.
İskambil oyunlarındaki elli iki kartlık bütün. Ne diyoruz ona?
Seri, şu an hatırlayamıyorum.
Bir nokta nokta.
<laughs> Bir seri,
İki nokta nokta. Hı?
bir seri, bir e,
Seri değil. Hı.
elli iki kartlık bütün içinde.
İskambil nokta noktası da denir ona.
Aa, şu an hiç hatırlayamadım. Harf alayım.
Alsak mı? Aldık mı? Aldık.
Deste.
Deste Nazlıcan Hanım. Nazar boncuğu olsun, kenarda dursun. Moralinizi de bozmayın. Bazen böyle oluyor. Hali hazırda beş tane harf alabilecek durumdasınız. Şimdi teklifsiz konuşma, sokak jargonu, dirsek temasında öyle bir tabir. Fiili sorunun içerisinde. Şöyle bir soru oldu.
Koymak fiiliyle birlikte birine karşı diklenerek güç gösterisinde bulunmak anlamına gelir bu sözcük.
Diren.
Nokta nokta koymak. Birine diklenmek.
Karşı koymak.
Şimdi pek de argo olmadı o ama.
Um, evet.
Değil mi? Argo demiştik, teklifsiz konuşma demiştik. Birine karşı diklenmek, efelenmek. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hmm.
Ne koymak?
Hmm. Birine karşı
Takılmayalım burada. Nazlıcan Hanım.
hatırlayamıyorum.
Kullanılır, yaygın kullanılır, bilinir.
Evet, eminim ki e, güç
Nokta nokta koymak. Ya o adama da nokta nokta koyulur mu arkadaş?
tepki
Canına mı susadın? Oğlum bak git.
e, posta koymak, posta koymak.
Nedir? Posta koymaktır.
<laughs>
Takılmayalım buralarda. Canımız yanar sonra. Altı harflidir, tek kelimedir efendim. Bir hayvan yavrusudur. Şöyle yaklaştık. Açık sarı tonuna adını veren hayvan yavrusu. Nokta nokta sarısı da diyorlar.
Hayvan yavrusu.
Mesela atın yavrusu tay.
Nokta. Hı hı.
Tay sarısı diye bir şey var mı? Yok.
Buzağı sarısı.
Buzağı sarısı.
Ne bileyim. <laughs>
Yok, buzağların hepsi sarı olmaz.
Evet, o da doğru bir noktadır.
Bu çoğunlukla sarı olur yani. Siyah falan çıkarsa da şaşırırız. Aa, bir tanesi siyah deriz.
Civciv. Civciv sarısı.
Civciv sarısı var mı öyle bir şey?
Evet.
Varmış ki alkışlıyorlar. Altı harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Buyurun gelsin. İhtiyarlamaya yüz tutmuş. Bu anlamda bir söz.
İhtiyarlamaya yüz tutmuş. Hmm. Ama
Başka anlamları da var.
bu
Bu anlamı daha yaygın kullanılan anlamı.
ihtiyarlamaya yüz tutmuş.
C eki gelir bazen sonra. Nokta nokta C bir adam. Yani ihtiyar değil de ihtiyarlamaya yüz tutmuş bir adam. Yani onun zamanı eskidenmiş manasında.
İhtiyar.
Onun zamanı bitmiş.
Hmm. Bitmiş. C eki gelir.
Bazen kullanılırken.
Hı hı. elli C harf alalım.
Alalım mı harf? Aldık bir harf.
İsmini
İhtiyarlamaya yüz tutmuş. Yani gençliği
hatırlayamıyorum. Gitmiş. Gençliği.
alalım mı bir harf daha?
Bir harf daha alalım.
Aldık bir harf daha.
Çok heyecan.
Ç var, K var. İhtiyarlamaya yüz tutmuş.
C. Hatırlayamıyorum.
Hayat yani su gibi akmış. Gençlik çağı bitmiş. Gençlik çağı
Bir Geçkin.
Nedir?
Geçkin.
Geçkindir. İki tane harfimizi yedi. Asıl problem süreydi bence. bir dakika yirmi bir saniye kaldı efendim.
Evet.
Hızlı hareket etmek lazım. Daha ortasında değiliz.
Evet.
Haberiniz olsun. Basketbol. Seyreder misiniz? Sever misiniz?
Seyrederim.
Güzel.
Evet.
Aşina olduğunuz bir kelime o zaman. Basketboldan yakalayamazsak da başka noktadan ipuçları veririm size.
Tamam.
Şu soruyu bir okuyalım önce. Bas, Avrupa basketbolunda onar dakikalık bölümlerden her biri için kullanılır bu söz.
Daha geçen gün konuştuk bunun şeyini. Hatırlayamıyorum şu an.
Devre.
Periyot muydu?
Çok güzel. Gerekirse olayı periyodik cetvele kadar taşıyacaktım.
Evet. <laughs>
Ama ihtiyaç duymadınız. Ehliyetiniz var mı?
Var.
Bir kelimenin altını çizeceğim. Ona dikkat edin, olur mu? Buyurun.
Tamam.
Sağduyu. Sağduyu isteyen bir trafik ve sürücülük aktivitesi.
Sağduyu isteyen trafik ve sürücülük aktivitesi.
Sürücülük aktivitelerinin hepsi sağduyu ister.
Evet.
Ama sağduyunun altını çizmemizde hoppa.
Sinyal vermek. E, evet, e, kesinlikle.
Sinyal vermek lazım öncesinde.
<laughs> E,
Sonra ne yapıyoruz? Sinyali verdikten sonra.
em, sağduyu isteyen. S- s- e, sollamak.
Nedir?
Sollamak.
K'ye gerek yok. yedi yüz puan değerindedir efendim.
Sollama. Sollama.
sekiz harfli. Aslında bir noktalama işareti. Matematikte de kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? İşte size anlatıyor. Matematikte işlem sırasını veya büyüklükleri belirtmek için kullanılan işarettir. Ayraç da derler.
Parantez.
Parantez sekiz yüz puan değerinde. Ankara'dan bahsetmiştik.
Evet.
Neden? İşte bu soru yüzünden. Soruyu okuyayım. Daha çok üniforma hazırlayan tekstil atölyeleri için kullanılan bir tabirdir. Aynı zamanda Ankara'daki bir semttir.
Ben süremi durdurayım. Daha çok üniforma hazırlayan tekstil.
Üniforma hazırlayan tekstil atölyeleri.
Üniforma.
İki kelime.
Hmm, alamıyorum. Tekstil atölyeleri.
Keşke harf alsaydık.
Üniforma hazırlayan tekstil atölyeleri.
Ne iş yapılıyor demek ki orada?
Terzi, te- dikim. Dikim evi.
Dikim evi.
<laughs> Hep sondan <laughs> döndürüyorum.
Vallahi iki defa zıpladık. İki defa fazla değil.
Evet.
Üçüncüsünden korusun bizi. Dört tane soru kaldı bu arada. Ne yazık ki her soruya on saniye bile ayıramazsınız.
Evet, o yüzden.
Eğer ki üç tane harf alabilecek durumdasınız, yani her şey yolunda. O üç harfin üçünü birden alırsanız da üç saniye arttırmanız gerekecek. O aklınızın bir kenarında dursun. Sorulara o şekilde yaklaşalım. Buyurun. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. İlk dokuz harfli cevap. Issız yerlerden gelip ıssız yerlerden gelip geçenleri soymak, soygunculuk yapmak. Kusura bakmayın.
Gasp etmek.
Kesmek. Ne kesmek? Ee, haraç, harç kesmek.
Eğer ki orada bir kesmek varsa diğer kelime üç harfli olmalı.
Mek. Evet. Ee, yön kesmek.
Yön kesmek.
Ee, yol kesmek.
Yol kesmek daha iyi olur. Dokuz harflidir. İki kelimeden oluşur. Şöyle sorulur. Ha gayret. Ha gayret Nazlıcan Hanım. Bitti bitiyor. Çok az kaldı. Göz alıcı renkler ve şeylerle süslenmiş anlamında bir söz dizisi.
Göz alıcı renklerle ve şeylerle süslenmiş anlam.
Hı hı. Göz alıcı renkler ve payetlerle süslenmiş.
Allı pullu.
Bak ne güzel oldu. dokuz yüz puan değerinde. Ama bu yakıştırma yolu tabir var ya, bence rakiplerinizinki sizinkinden daha kolaydı. Dur bakalım, dur bakalım. Belki de kullandığınız bir tabir pat diye cevaplayacaksınız. Belli de olmaz. Bu bittikten sonra unutmayın, bir tanecik soru kalıyor. Hali hazırda iki tane harf alabilecek durumdasınız. Gelsin görelim. Kımıldayamayacak kadar güçsüz, bitkin anlamlarında yakıştırma yolu bir tabir. on bir saniye, on saniye harf istediniz mi?
Harf alayım.
İstediniz. İşte bir S harfi.
Ne gibi?
Kımıldayamayacak kadar güçsüz ve bitkin durumdayım. Ne gibiyim? Vallahi nokta noktam çıktı.
Pestil. Ne, pest, ne, neyi çıktı? Pes, yok olmaz.
Nazlıcan Hanım, güvenin kendinize.
Ee,
İkinci kelime neydi?
gibi.
E iki kelimeyi de ayrı ayrı söylediniz.
İkinci şey gibi. Ee,
Toplayın bir araya onları.
pestil gibi.
Şöyle bir kendinize güvenerek.
Pestil. <laughs>
Cevabı verdikten sonra kendine düşman olan yarışmacı. Yapmayın öyle şeyler yahu. Bir harf alabiliriz.
Heyecanlandım.
Halen bir harf alabiliriz.
Tamam.
Son soru son cevap. M, ma diye bitiyor. Mek, mak diye değil.
Tamam.
Şöyle de soruluyor. Gücenme, alınma, darılma. Bu anlamda bir deyim, iki kelime. Beş saniye.
Beş.
Alacaksak harfi şimdi alacağız.
Harf alayım. Gücenme.
Alınma, darılma.
Gönül koyma.
Nedir?
Gönül koyma. <laughs>